Kardeşlerimizde şöyle bir şey var. İşte geçen gün söyledim ya, o çok önemli. Biraz daha genişleteceğim onu. Şimdi gerçekten mümin Müslümansa bir insan, Allah ona yardım eder. Bakın böyle bir mucize vardır. Yani ama buna inanmazsa o zaman zaten Allah'ın yardımı olmaz. Buna inanacak. Ben Allah diyor benim yolumda mücadele edenler ben yollarımı açarım diyor Allah. Şimdi hakikaten Mehdi ve Mesih'in talebesi olmaya niyet ettiyse bir insan, samimi olarak istediyse bir kere Allah ona maddi imkan da sağlar. Samimi dua ederse, samimi gayret ederse. Ama kafasını açacak. Kendini kasmayacak. Kendini Allah'a bırakacak. Çünkü Allah ona onu gösterecek sadece. Ha kazandığında da şımarıp vay neler kazanıyormuşum ben, ben ne akıllı adamım, ne yetenekli adamım, ne güzel kazandım dediği an belayı başına satın alır söyleyeyim. Yani bu benimdeki bir bilgi dolayısıyla bana geldi. Yetenekli adamım. Dolayısıyla bu konunun dinle, imanla alakası yok. Ee, bana rast geldi öyle. E, tabii ki ben şimdi Hazreti Mehdi'ye, Hazreti Mesih'e yardım etme konusunu bir kenara bırakayım. Bu paraları bir güzel hala yiyeyim derse Allah o paraları hastane parası yapabilir, bak söyleyeyim. Yani çok büyük belaya ve derde giriftar olabilir. Çünkü bak Allah için verilen para Allah yolunda harcanması gerekir. Bakın, Allah için verilen para Allah yolunda harcanacak. Allah'a ayırmayıp da o parayı kendine ayırdın mı o para burnundan çıkar söyleyeyim. Yani bunu herkes tadına varmıştır, birçok kişi. Herkes demeyeyim yani ilgililer bilir bunu. Ee, Allah öyle e, kendisiyle haşa uğraştırmaz. Allah dürüst olması ister. Yani çünkü Allah sonsuz dürüsttür. Sonsuz samimidir Allah. Sonsuz güzeldir, sonsuz akıllıdır. En güzelini sunar. Dürüstçe onu alacak. Ya Rabbi diyecek, bu malı bana sen verdin. Ben Allah yolunda harcamam için bana verdin. Beni vesile ediyorsun. Mal da senin, mülk de senin, ben de seninim. Senden aldığımı sana veriyorum ya Rabbi diyecek. Değil mi? Senden aldığımı ben kendime aldım dedim mi? Allah onu burnundan çıkartır söyleyeyim. Böyle demeyecek. Eğer samimi olarak Allah'a adarsa kazancın, ya Rabbi diyecek, ben kazandığım her şeyi bana, bana nasip edersen hepsini Allah yolunda harcayacağıma yemin ediyorum, söz veriyorum diyecek. Yani ihtiyacım kadar, yani zaruri ihtiyacım kadar kısmını ayıracağım. Yani çok zaruri olan kısmını ayıracağım. Yani aç kalmayacak kadar, üşümeyecek kadar, sokakta kalmayacak kadar kısmını ayıracağım. Tamamını senin yoluna ayır, harcayacağım ya Rabbi derse ve gayret ederse, bakın söylüyorum, mucize meydana gelir ve malı artar o insanın.
Ama bak sapıtırsa da fitil fitil burnundan gelir, onu söylüyor. Yani bak Allah için verilen para eğer Allah için harcanmazsa Allah'ın intikamı pek şiddetli olur. Ben böyle çok vakalar bilirim.
Bir ayeti kerime var hocam. Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şükrederseniz arttırırım. Nankörlük eden içinse acı bir azap vardır diyor.
Ya şimdi buna insanların bir kısmı inanamıyor. Bakın Allah diyor ki şükrederseniz artırırım diyor. Yani kardeşim Allah mucize meydana getiriyor ve yapıyor bunu Allah. Yani gerçekten iman edenlere bunu yapıyor Allah. Adam diyor ki ben diyor dua ettim olmuyor diyor. Kardeşim samimi iman etmiyorsun, ondan olmuyor. Sen Allah'ı deniyorsun haşa, öyle olmaz. Sen bir deli aşık olarak Allah'a bağlanacaksın. Gözyaşıyla Allah'a dua edeceksin. Tüylerini ürperecek dua ederken. Ve ölümüne Allah'a teslim olacaksın ömür boyu. Yani samimi candan teslim olacaksın. Ve kazancını samimi olarak Allah'a teslim edeceksin. Yani Allah pek titizdir, söyleyeyim bak. Pek titizdir Allah. Yani en ince detayı bilir Allah. Detayın detayını bilir. Yani Allah diyor mesela bir kısmını diyor putlarına ayırdılar diyor. Nefsine yani. Nefse işaret ediyor aynı zamanda. Bir kısmını diyor Allah'a ayırdılar diyor. Tamamı putlarına gider diyor Allah. Ben istemiyorum diyor. Yani bana ayırdıkları kısmı istemiyorum ben diyor. Tamamı putlarına gider diyor. Onun için tamamını Allah'a teslim etmek lazım. O zaman su gibi akar, para da akar, mal da akar, para, e, mülk de akar. Söyleyeyim. Ama e, biliyorsunuz <clears throat> Hazreti Musa zamanında Karun vardı.
Evet, hazineleri olan.
Karun, evet. Ya Rabbi dedi bana bol mal ver. Ben Allah yolunda harcayacağım bütün imkanlarımdan, bütün gücümden harcayacağım dedi. Malı mülkü yoktu, bir şey yoktu yani böyle. Garibanın tekiydi. Ee, samimi dua etti. Allah muazzam mal verdi. Ki Allah diyor ayette onların diyor anahtarlarını, yani onun o mallarının e, dökümünü yapan, onu hesaplayan, onun muhasebe ekibi yani muhasebecileri ve onu saklayanlar, değil mi? Onun muhafızları, o paranın, mülkün korumaları olan kişiler bir ordu gibi. Yani çok kalabalık. Ağırdı diyor Allah yani. Çok muazzam bir ekip oluşmuş. Tamamını adam nefsine ayırıyor. Ve Allah yerin dibine göçürüyor bütün malını, mülkünü. Bir seferde. Mesela dünya da öyle. Coştu dünya. Dediler ki ya tam modern çağa girdik. Yeriz içeriz, alem bizim artık yani. Kadın, kız, eğlence, müzik. Ondan sonra esrar, uyuşturucu, kokain, mokain, hap bilmem ne. Diskolar, biskolar, işte mankenler, şunlar bunlar. Ne güzel alem dediler. Kotralarda falan yaşıyoruz dediler.
Birden Allah bir ekonomik kriz meydana getirdi. En baba olanı bile dizinin üstüne çöktü. O Dubai, Mubai coşmuşlardı ya, gökyüzüne doğru kuleler, muleler, bir şeyler. İşte gelin bakın adacıklar falan yaptık dediler. İşte kalp şeklinde, yonca şeklinde, gazoz şeklinde bilmem ne, ipsiz sapsız değil mi?
Evet.
Gelin eğlenin, alem burada dediler. Yani biz cennet gibi bir şey yaptık dediler. Binalar sap gibi e, kulaklarına takıldı. Hiçbir işlerine yaramıyor. Bomboş binalar. Beton yanı böyle ellerine bakıyorlar. Onlar betona bakıyor, beton onlara bakıyor. İşte bu kadar.
Evet.
Yok kimsede para yok. Allah hepsinin elinden aldı. Gidenler de kaçıyor oradan. Beş kuruş vermiyorlar kimse mala mülke betona. Bütün dünyada panik meydana geldi ve kimsenin gücü yetmiyor şu an.
Evet.
Hani o assortik havaları, sosyetik havaları falan. Ve bir de böyle assortiklerine de toz konsun da istemiyorlar. Daha hala zengin takılmaya çalışıyor ama beceremiyor. Tabii çok zor. Toplantı yapamıyor, <laughs> yemekli toplantılar oluşamıyor değil mi? Yemeler, içmeler, uçmalar, kaçmalar hiçbirini yapamıyor. Bunaldılar. Eskiden ne çılgın partiler olurdu değil mi? Ne şeyler olurdu falan. Zibil gibi yani böyle oradan gelen oraya giderdi böyle uçardılar. Yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Özellikle bu e, yancı yolcu takımı falan, bu televoleci takımı tamamen açıkta kaldılar. Bedavacı takımı. Ve tam bir çırpınma içindeler. Daha süreleri var. Daha da çökecekler. Yani mal Allah'ın olmadığında kendi kafalarına göre, onların düşüncesine göre karşılığı böyle olur. Her şeyi Allah rızası için yapmayı öğrenecekler. iki bin on dörtlerden itibaren bu felaketin sebebini anlamaya başlayacaklar. İnşallah. iki bin on ikilerde çok önemlidir. iki bin on dörtlerde çok önemlidir.